İki hafta önce Erdoğan Amerikalı yatırımcılarla bir telefon görüşmesi yaptı internet üzerinden. Onları Türkiye'ye yatırım yapmaya çağırdı. Geçen sene Londra'yla benzeri bir görüşme yaptı. Yani Türkiye'ye yabancı yatırımın gelmesini teşvik eden bir iktidar var. Çünkü Türkiye'nin buna çok ihtiyacı var. Türkiye kurak bir tarla, bu tarlanın suya ihtiyacı var. Ülkenin içinde de su yok. Biz yabancı yatırımcıyı buraya bütün dünyada pek çok ülkenin yaptığı gibi çekmeye çalışıyoruz. Biz de bir yabancı yatırımcı olalım. Dünyada yatırım yapacak bir ülke arıyoruz. Şimdi hiç partizanlık falan yapmıyorum. Gayet somut noktalar. Bu ülke Gambiya'da olabilir, Zimbabwe'de olabilir, Patagonya'da olabilir, efendim Burkina Faso'da olabilir. Şöyle bir ülke. Siz de yatırımcısınız. Ben bu ülkeyle ilgili size bilgiler veriyorum. bir milyar dolarlık mesela Volkswagen gibi bir yatırımı düşünüyorsunuz bu ülkeye. Ben size diyorum ki hocam bu ülkenin son on sekiz senede kamu ihale yasası yüz doksan küsür kere değişmiştir. yüz doksan sekiz kere değişti demek kişiye göre ihale yapılıyor demek.
Değişmiş. O sizin <laughs>
Sen yatırımı yapana kadar da iki yüz elliye çıkabilir bu. Ondan sonra bunun bir milletvekili var, onu bakan yaptılar. Sayıştay raporları meclise gelirse duman oluruz demiştir. Bir yöneticisi var, diyor ki muhalefet soruyor ya rezerv yüz yirmi sekiz milyar dolar vardı. Kime, kaç paradan, ne zaman sattın? Buna cevap olarak o ülkenin yöneticisi diyor ki ne haddine diyor, Merkez Bankası rezervi sorulur mu nereye gitti diye diyor. Bunu da söylüyorsun. Ondan sonra bu ülkenin dünyanın en büyük ihalelerini, yüz milyar dolara varan ihalelerini hazine garantili, milletin cebinden garantili iş yapsın yapmasın beş tane yıllardır bu firmaya veriyor diyor.
Daha dün bakan söyledi, bin tane şirket vardı diyor.
Peki diyorsun ki ya bu ülkede rüşvet, yolsuzluk var mı? Hocam diyorsun bununla ilgili bir tane gösterge var dünyada. Her yatırımcı buna bakıyor. Bu ülke dünyanın en kötü seksen altıncı ülkesi. Rüşvet ve yolsuzluk açısından. Siyasi etik yasası önermişler bu ülkeyi yöneten kişiye. O da demiş ki ya siyasi etik yasasını geçirirsek e, siyasette ilçe başkanı bulamayız. Şimdi ben bunları size alt alta yazdığım zaman siz o ülkeye gidip de yatırım yapayım, fabrika açayım der misiniz?